Herkese merhaba. Bugünkü videomda size Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi dizisindeki tüm Kwamileri göstereceğim ve bu Kwamilerin güçlerini anlatacağım. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Farklı fikirlerinizi de yorum olarak yazabilirsiniz. Yine hep dediğim gibi hepsini okuyorum ve kalpliyorum. Haydi videoya geçelim. Genellikle Kwamiler küçüktür. Yaklaşık 10 cm yüksekliğindedirler. Büyük başları, büyük gözleri ve küçük gövdeleri vardır. Kolları ve bacakları varken parmakları ve ayak parmakları yoktur. Ancak yine de bir şeyler tutabilirler. Gösterdikleri hayvan teması mucize güçlerine de yansır. Örneğin Plagg yeşil gözlü, kedi benzeri kulaklı ve kedi benzeri kuyruğa sahip siyah bir Kwami'dir. Bu yüzden mucizesi kedi mucizesidir. Mucizevi büyü kitabından yapılan belirli iksirleri tükettikten sonra görünümleri değişecektir. Su modu iksiri kullanılırsa Kwami, yüzgeçler ve balık kuyruğu kazanır. Buz modunda ise Kwamiler vücutlarında kristaller kazanırlar. Kwamiler havada uçabilen, oksijensiz hayatta kalabilen ve aynı zamanda ölümsüz olan varlıklardır. Fiziksel form veren mucizelere rağmen Kwamiler kamerada görünmezler. Küçük olmalarına rağmen Kwamilerin insan gücüne sahip olduğu görülmekte. Kendilerinden daha büyük, daha ağır şeyleri tutma ve kaldırma yeteneğine de sahiptirler. Kwamilerin her birinin kendine özgü bir süper gücü vardır. Her bir güç Kwami'nin somutlaştırdığı soyut kavramlara karşılık gelmektedir. Bir mucize sahibi dönüştüğünde çağrılan Kwami, sahibinin mucizesini şarj etmek ve onlara güçlerini vermek için saf enerjiye dönüşür. Böylece ortadan kaybolurlar. Mucizevi özel güç kullanılmadıkça mucizevi dönüşüm süresiz olarak devam edebilir. Eğer kullanılırsa bu andan itibaren kullanıcının normal formuna dönüşmesi ve Kwami'nin mucizeden çıkması için 5 dakikaya sahiptir. Dönüşüm güçlerini geri kazanmak için Kwami'nin yemek yiyerek enerji üretimi yapması gerekmekte. Herhangi bir yiyecek işe yarayacaktır ancak bazıların belirli yiyecekler için bir tercihi vardır. Mucize yetişkin sahibi tarafından giyildiğinde Kwami özel güç kullanıldıktan sonra bile dönüşümü koruyabilir ve özel güç birden çok kez kullanılabilir. Kwamiler hakkındaki bilgileri öğrendik. Şimdi tüm Kwamilere bir göz atalım. Tiki, yaratılış Kwamisi. Uğur Böceği temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının küpelerinin içinde yaşar. Plagg, yıkım Kwamisi. Kedi temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının yüzüğünde yaşar. Nuru, iletim Kwamisi. Kelebek temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının broşunda yaşar. Wayzz, koruma Kwamisi. Kaplumbağa temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının bileziğinde yaşar.
Trix, İllüzyon Kwamisi. Tilki temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının kolyesinde yaşar. Polen, Sübjeksiyon Kwamisi. Arı temalı süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının saç tarağında yaşar. Dusu, Duygu Kwamisi. Tavus kuşu temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının broşunda yaşar. Milo, Çoğalma Kwamisi. Fare temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının kolyesinde yaşar. Ses, Sezgi Kwamisi. Yılan temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının bileziğinde yaşar. Kalki, Işınlanma Kwamisi. At temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının gözlüklerinde yaşar. Supu, Eğlence Kwamisi. Maymun temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının tacında yaşar. Fluff, Zaman Kwamisi. Tavşan temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının cep saatinde yaşar. Lang, Element Kwamisi. Ejderha temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının gerdanlığında yaşar. Şimdi sıra kimlere ait olduğunu bilmediğimiz Kwamilerde. Storm, şu anda bilinmeyen bir kavramın Kwamisi. Öküz temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının burun piercinginde yaşar. Roar, o da şu an bilinmiyor. Kaplan temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının panjas bileziğinde yaşar. Ziggy, keçi temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının saç takısında yaşar. Bark, köpek temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının yakasında yaşar. Oriko, giyen kişinin baş parmak yüzüğünde yaşar. Horoz temasına dönüşür. Daisy, domuz temalı bir süper kahramana dönüşülmesi için kullanıcının inci takısında yaşar. Bence domuz Kwamisini Rose, köpek Kwamisini Sabrina, kaplan mucizesini Juleka ve öküz Kwamisini de Ivan alacak. Videom buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Değişik fikir ve önerilerinizi yoruma yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.